Hayat pahalılığı ve enflasyonla mücadelede vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi neyine destek vereceğiz ki?
Biz de soruyoruz efendim, ne gibi bir destek bekliyorlar acaba?
Yok, hiç destek yok. Zaten biz emekliyiz, mahvolmuşuz. O bize destek versin.
Memnun musun abi yapılan zamdan?
Yok, değilim.
Beklentin neydi, ne oldu?
Ben 9500 gün emeklisiyim. 9500 gün prim ödedim. 11.500 lira para alacağım.
Ne olacak bu emeklilerin hali?
Vallahi asgari ücret 17.000 lira kardeşim.
Ara zam yaparlar mı tekrardan?
11.500 lira. Nasıl geçineceğiz biz? İyi ki evimiz var yani. Geçmişte almışız. Recep Tayyip Erdoğan zamanında almadık yani. Daha eskiden aldık.
Bir de olmasaydı hali perişan olurdu emek.
Olmasa mahvol. Köyde bile yaşayamazdık.
Şu anda köylerde bile abi ev kiraları uçtu gitti yani. Kasabalarda, köylerde olsun.
İşte aynı kerpiç evlerde oturan insanlar belki işte.
6, 7 o civarlar başlıyor.
Evet.
Alım gücü ne durumda abi?
Alım gücü sıfır.
Biliyorsun kış geldi.
Sıfır sıfır.
Doğalgaz zamı.
Doğalgaz bizim merkezi sistem. Ben burada oturuyorum. Geçmişte aldığımız ev yani. Tayyip Erdoğan zamanında almadık. 2000'den evvel aldığımız ev. 1500 lira şey geliyor. Yakıt parası geliyor.
Faturalar.
1500 lira. Geçen ay 1300 geldi. Bu ay ikiye yakın gelir yani.
Allah hepimizin yardımcısı olsun o zaman.
1500'den nasıl vereceğiz bunu? Gıdası var, bilmem nesi var.
Şimdi evli çift bile, karı koca bile şu anda çalışsa çok zor geçiniyorlar. Eskiden böyle miydi abi?
Eskiden öyle değildi. Eskiden çok rahat geçiniyorduk biz. Ev aldık, bilmem ne, çocuklarımızı iyi okullarda okuttuk. Şimdi yok. Şimdi
Şu anda bir çocuk zaten evlenemem diyor. Mesela dün bir tanesiyle röportaj yaptık. Babam beni evlendiremiyor diyor.
benimki evlendi, kendi becerdi o işi de. Bize yük olmadan evlendi kız arkadaşıyla. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hadi iyi günler.
Teşekkürler. Recep Tayyip Erdoğan dedi ki enflasyon ve pahalılıkta vatandaşlarımız desteğini bekliyoruz dedi.
Ne desteği bekleyecek? Desteği verildiği kadar yeterince verilmiştir. Daha ne isteyecek? Her söyledikleri bir sonrasında yalanla dönmüştür bu topluma. Hangi yüzden daha destek istiyor? Her şey verilmiştir.
İnanmıyor musunuz efendim artık?
İnanılacak bir tarafı var mı da inanacağım?
Peki yapılan emekli maaşından memnun musunuz eğer emekliyseniz?
Uf, çok çok memnunum. O yetiyor, artıyor, her taraf para dolu. Dün bir ufak bir şey verdi. Baskıyı görünce tekrar bir şeyler şeyle oynamaktır bu. Kediyle farenin oynamasıdır.
Emekli olarak beklentiniz neydi, ne oldu?
Vallahi benim bir beklentim yok. Bunlarda beklenti olmaz. Bir defa enflasyon belli bir rakamları saklayıp da insanları kandırılıyorsa buradan bir şey beklenilmez.
Ev sizin mi?
Farz edelim.
Olmayanların hali perişan.
Perişan, çok perişan. Çok perişan.
Bazıları da soruyor efendim, diyorlar ki biz oy verdik ama pişmanız diyorlar. Yine bu seçimde de tekrar oy verip de pişman olacak kişiler var mı?
Onu bilmem.
Olur mu?
Onu onlar bilir. Yani bu kadar kandırmaca karşısında daha oy verecekler mi onu ben merak ediyorum.
Peki son olarak şunu sorayım. Belediye seçimlerinde Murat Kurum mu kazanır, Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum bütün kentsel dönüşümleri falan rantsal dönüşüm şeklinde yürütmüştür. Onun için asla onun kazanmasını istemem. İmamoğlu gayet yerinde, gayet güzel de devam ediyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Sağ olun. Enflasyon ve pahalılıktan dolayı dedi vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz dedi. Ne düşünüyorsun abi?
Doğru demiş.
Destek vermemiz lazım mı?
Vereceğiz tabii ya. Vereceğiz abi ya.
Emekli misin abi?
Emekliyim.
Nasıl yapılan zamdan memnun musun?
Vallahi abi kendini kurtaran memnun. Zamanında çalışmayıp da yatanlar memnun değil. Ben yıllardır çalıştım, yatırım yaptım. Emekli maaşım olsa da olur, olmasa da olur. Gerçekten bu. Ben inşaatçıyım.
Yani sen
İnşaatçıydım. Yıllarca çalıştım. Yıllarca çalıştım. Yatırımımı yaptım.
ne güzel.
Karı kızlarla yemedim. İçki içmedim. Şu anda benim 5-6 tane evim var. Şu anda da emekliyim. Paşalar gibi geçiniyorum. Emekli maaşını boş ver. Zamanında yatırım yapmak lazım. Şimdiki emekliler adam ya çalışmış çalışmış yemiş içmiş. Açım. Aç kalın tabii canım, Allah Allah.
Şimdi benim yaşımdaki gençlere soruyoruz. Diyorlar ki bizim evlenmemiz bile artık çok zor oldu diyorlar. Zora girdi diyorlar.
Ya ben Konya'da fabrikada çalışıyordum bak. Emekli çalışanlardandım. Gençler geliyor. Biz bu maaşa çalışmayız diyor. Ya orada asgari ücret de yok bak çalıştığım şirkette. Asgari ücretin de haddinden fazla üstünde. Onu bile beğenmiyor gençler ya.
Ama şöyle bir şey abi, ev kiralarından
Giderken de diyor ki yol param yok abi, bir dolmuş parası ver diyor. Ben ona hayret ediyorum. O parayı beğenmiyor, bir de yol parası istiyorum.
ya şöyle abi, ev kiraları olsun, hayat pahalılığı olsun var.
Ya ev kirasını ya şunu var ya, ne diyeyim ona, şu serbest piyasaya kaldırmadığı müddetçe enflasyonu da düşürse yine olmaz, yine olmaz.
Onu inkar edemeyiz.
Abi şu şey bitecek ya. Serbest piyasa bitmesi lazım. Ya. Özel getirdi, getirmez koymaz olsun. O getirdi, kaldıramıyorlar. Niye kaldıramıyorlar bilmem. Gerçekten o kalkmadığı müddetçe kim başbakan olsun, cumhurbaşkanı olsun enflasyonun hakkından da gelemez. İnan pahalılığın hakkından da gelemez. Biz kendimizden ya. Benim ev diyor 5 milyar, ben niye 7 milyar yapmayayım? Ha benim de var evim. Ben 3 milyona veriyorum bak, 3 milyona.
Sen insaflıymışsın abi. Nerede abi?
Konya'da <laughs> 15 milyarlık evler bak ben 3 milyara veriyorum. Kendimizden kaynaklanıyor, kendimizden.
Tabii abi ama fırsatçıyı da engellemesi gereken hükümetin yani. Birazcık fırsatçılar.
Abi hükümet hepsinin başına bir şey dikemiyor ki. Mesela şeylere, marketlere, AVM'ye gidiyoruz. Günlük etiket değişiyor, sen de farkındasın. Telefon açıyorsun, geliyor.
Bir kontrol ediyorlar, bir ceza yazıp gidiyor. Cezayla olmazsa zaten akşama öğlene çıkarıyor onun parasını.
İşte öyle de abi.
Kitleyecek abi, kitleyecek.
Aynen yani güzel bir kanun çıkarmaları lazım.
Ha, kapatacak. Ya kanun çıkaracaklar ya şu şeyi kaldıracaklar. Serbest piyasa. En iyisi serbest piyasanın kalkması.
Şu anda benim gibi bir genç olsaydın, inşaat işinde başlasaydın, inşaattan kazandığın parayla ev alabilir miydin?
Vallahi süper, süper para kazanırdım. Şu anda bak benim oğlum inşaatta bırakmadı. Süper para kazanıyorum. Bir fayansın metresi de 300 bin liraya. Günlük 40 metre 60 metre yer yapar. 300'üne çarp bakayım ne yapar bu? Bak benim oğlumun altında sıfır araba var bak. Hem de Volvo 90. İnşaatçı çok parası var. İnşaatta çalışan yok. Şimdi gençler ya oturayım ağzıma koyayım ben yiyeyim diyor ya. Eliyle de yemek istemiyor. Gerçekten bu Z kuşağı diyorlar ya. Ben o Z kuşağına inanmıyorum ya. Zibidi kuşağı mıdır nedir ya? <laughs> Vallahi diyorum ya. Babasından para almaya çok seviyorlar ya. Gerçekten böyle. Ben onu görüyorum, ona bakıyorum. Buraya gezdim bak, gezmeye geldim ben, Konya'dan geliyorum. Konya başka, bura başka. Şurada çay içtim 10 lira, şurada çay içiyorsun 15 lira. Aynı semt bak, aynı düzergah. Ne biçim iş, kendimizden kaynaklanıyor, kendimizden. 10 liraya da veren, diye aşağıda var 7,5 liraya veriyor çayı. O da kazanıyor, o da kazanıyor. Abi kendimizi toplamazsak Türkiye'de olmaz. Kim gelirse de olmaz. Açıkçası bu.
Çok teşekkür ederim efendim.
Yani ben vay Tayyipçiyim, şuncuyum, buncuyum değil. Gerçek neyse o. Yani bu adamın da yaptığını bence öbürleri çıksa biz mahkum olurduk bilmem.
Çok teşekkür ederim abi.
<laughs> Haydi sağ ol.
Çok sağ ol. Sağ olasın.
Sağ ol.